Selamun aleyküm arkadaşlar. Kayseri Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği'nden. Herkese iyi günler diliyorum. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Yay yok bak yavruları. Bir anasının yanında yatıyor. Öteki öteki anasının iki tane oğlağı çıkarttık. Şu dikkatimi çekiyor benim. Lili doğurdu. Ee, bir de bazen ters hareketler oluyordu buraya gelen. Halbuki yani bebeliği yanında geçen adamlara sünmeye başladı. Ondan sonra en son en son Apom var. Apom'a saldırdığında gayrı canıma tak dedi. Yalnız çok büyük yemin ettim. Bağladım ben de. Bir daha çözmemek üzere bağladım. Ben çözmeyeceğim çünkü çok büyük yemin ettim. Çünkü yani bebeliği yanında büyüyüp de yani yanında bir de Apom'un e, kızı Zinom var. Yani Allah muhafaza. Yani o eğer o bebeğe bir ısırsa mısırsa bir şeyse ben öldüydüm o zaman. Çok sinirlendim onda. Ondan sonra bağladım bir daha çözmemek üzere. E, Tommy de işte domuz öldürdü garibimi. Ondan sonra şu anda köpek yok yanımda. Köpek yok yanımda. Daha yeni şuradan iki tane ard arda dilki geçti. Ondan önce yukarıda iki üç sefer karşılaştım. Ondan sonra hani dillerdi de bu cizgi filmlerde ne de olurdu da şöyle cizgiyi çekiyor, çekiyor köpeğin zincirinin ulaşamayacağı yere önünden geçiyor, köpek delleniyor, bir şey yapamıyor falan. Demek ki doğruymuş. Şimdi köpekler bağlı olunca tarlanın yan tarafına geliyor, orada fare yakalamaya uğraşıyor. Ondan sonra yani öyle dilki görür olduk. Köpekler varken hiç görmüyorduk. Şimdi şu ufak oğlakları götürür mola. Yani bu taraftaki yatan değil de o anasının dibinde yatan ufak oğlak işte e, Bahar'ın Pamir. E, onu götürür mola. Gözümü sapıtıp nidip. Şimdi oğlakların üstünden gözümü ayırdı demiyorum. Şu büyükleri götüremez zannedemiyor, zannetmiyorum da hani yanımdan alıp kaçma gibi falan. Ee, ama ancak yakalayıp belki tenha bir yerde bulsa belki boğar öldürür şu şu oğlakları. Ama şu anasının yanında yatanı herhalde götürür gibime geliyor.
Ee, Tommy'nin Tommy'nin kaybolanı da şey, domuzun öldürdüğü e, Tommy'nin işte eşi var. Ondan sonra o da bağlı. O da çok ters hayvan. Hı kızım. Niye ayağını atıyorsun üstüme kız? Hı. Dur kızım, video çekiyorum kız. Video çekiyorum. Dillik ver kız. Dillik ver kızım kız. Kızım ne diyorsun kız? Dillik ver kızım kız. Ne oluyor? Hı. Kafayı mı kaşıyacağım? Hı. Ben öperim bir tane. Öperim bir tane, ondan sonra kaşırım. Neyse. <clears throat> ee, köpek olmayınca etrafımda dilkiler gezinmeye başladı. Demek ki e, zaten köpeğin bir önemini biliyorum ben sürünün yanında ama bunu anlatamıyorum bazı arkadaşlara. Ya işte bu kadar köpeğin ne işi var? Ondan sonra köpeğin ne işi var? İşte ne bizim bilmem şunun şunu şunu besledi de otuz yıl geçi besledi de hiç köpek beslemedi. Demek ki evde beslemiş veya evinin oralarda yaymış. E şimdi gari hava iyi oldu. Dağlara çıkacağım. E ne diyeceğim dağlara çıkınca? Nelerle karşılaşacağım, nelerle? E, evde yedi tane daha küçük oğlak var. <coughs> beş tane o dört aylık oğlaklar var. <coughs> Ondan sonra iyi. O küçük oğlakları da yanıma alacağım az çok. Şöyle yürümeye başlasın. Ondan sonra e, dilki olacak, domuz olacak. E, burada diyorlardı ki işte bunu diyen de yılların adamı. Ben anlayamıyorum yani ben bu işi. E, ben işte inek yayıyordum da işte domuz geldi de ineklerinden yayıldı da bir şey itmiyor da. Neyi bir şey itmiyor ya? Geçen gün videoda izliyorum. Oğlağın yavrusuna bir vurma vuruyor. Ondan sonra oğlağın anası geçi siyah, cesaretli bir cesur bir geçiymiş maşallah. Girileniyor girileniyor domuza vuruyor ya, adı üstünde domuz, pis hayvan, kuvvetli. Ona kuvveti yetmiyor ki garibimin. Ondan sonra çalılıkların arasında video kesildi, bilmem ne oldu. Dur kızım, hadi yayıl şurada kız. Dillik ver bana, bak video çekiyorum. Kız. Çalılıkların arasına giriyor. Ondan sonra ne oldu bilmiyorum. Yani o domuz yavruyu da öldürmüştür. O geçiye bile saldırıp geçiyi bile öldürmüştür.
Hayvanın gücü nasıl yetecek o domuza? İşte o geçen günlerde işte üç dört ay önce, kıştan önce domuzunla işte aramda üç beş metre ya. Yani altı metre değil yani, üç beş metre mesafe. Arkamdan geliyor bir şey zımbır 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 zımbır. Ben ayıkmadım da hani bilinçaltı diyor ki ya bu normal bir şey değil diyor. Yani geçi yürümez öyle. Bir döndüm baktım ki abo dona kalmışsın elimde dineyle. Hiç kıvışlayamadım bile. Ondan sonra beni gördü o da bir durdu duraksadı şöyle. üç beş saniye gibi, ondan sonra dağın koltuğundan yukarıya doğru zor etti gitti. Yani o geçini örsün, yani o domuzu ben gördüm ki ona bazen izliyorum mesela e, dört beş tane altı yedi tane şeyin köpeğin gücü yetmiyor, kangalın gücü yetmiyor o domuza. Onun için köpek çok önemli ya. Yani sürü yayarken köpek olmazsa olmaz. Şimdi işte Lili'nin altı tane yavrusu var. Ee, etraftan da biraz çok akıllarını takıyorlar da. Ee, <clears throat> Lili de zaten bizim Selen'in, gelinin. Ondan sonra hani yavrusunu ben oturup da dağıtamam ki. Kendine söyledim. Kendine, kendi de sakın adayı diyor. Kesinlikle diyor köpeğimi kimseye verme yavruları diyor. Yavruları büyütüyorum. E, e, gelin şuradan geleken pay alıyor geliyor. Ekmek, kuru ekmek alıp geliyor poşetinden. Bir doksan milyon olmuş kuru ekmeğin poşeti. kırk tane var içinde. Ondan sonra pay olmuş yirmi bin lira. yirmi milyon. Ondan sonra e, alırken on, on beş, yirmi kilo pay alıyorsun. Dondurucuya koyuyorsun, parça parça çıkartıp haşlayıp işte suyuna ekmek şey diyor, üstüne etten koyuyor. Öyle öyle bir şey diyor. Hayvan, hayvanları büyütmeye çalışıyor. Dünya bir masraf ediyor. Herkes istiyor. Versen yüz tane yavru olsa herhalde yüzü de yetişmeyecek. E verme, yani vermesen gönülleniyorlar. E ben onları ekip olarak yetiştireceğim. Ayrı ayrı bir köpeğe birbirine muhafaza edemem ki şimdi. Aynı yalağın içinden mesela koyuyorum yemeklerini. Hiç birbirine hıllamadan, doğuşmadan yiyorlar. Ayrı ayrı köpekleri nasıl alıştıracağım ben öyle? Onlar ekip olarak yetişecek. Ekip olarak işte ben dağlara çıktığımda yanımda gelecek. E bugün bu sürü böyle olmayacak ki. Allah'ın izniyle. Al bak. İlk aldığımız on sekiz geçi bir tane teke.
on dokuz taneydi. Ondan sonra işte Murat'tan üç tane daha aldım. Yavruları vardı yanında işte dört tane. Ondan sonra şimdi oğlaklarımız doğdu. dokuz tane bir doğdu. Şimdi yine dokuz tane bir doğdu. Sürü genişliyor. E ben o dağların tepesinde yayacağım bunu. E yanımda köpek olmadan nasıl yayacağım? Şimdi uzaktan millete davulun sesi bir hoş geliyor ki. <clears throat> Yayılır adam ne olur. Elinde fırsatın olacak. O domuzuna bir tane karşı karşıya koyacaksın. Yayılır adam, köpeğe gerek yok diyenlere. Bak bakayım yayılıyor mu yayılmıyor mu? Kız. Kız kuyruklular siz niye yattınız kız? Kalkın kız. Bebeğim ziriyorsunuz, yayılın bakayım. Ot muazzam. Çalı çilpi muazzam. İlk önce şu şu tepedeydim. Şuralardaydım. Şöyle. Ondan sonra işte buraya aşağı düzlüğe indirdim. Kendi <coughs> kendileri burayı seviyor. Düzlüğü seviyorlar. Düzlüğe gelince de belli bir müddet sonra yatıyorlar. <coughs> Çalı çilpinin yaprakları çok güzel oldu da. Şimdi meşeler yapraklarını çıkarttı. Biraz daha var meşelere. Bir on gün gibi daha var. Burada yaymak da zaten çok zor oluyor ya. Ya milletin fidanları var, şey var. Arkadaş yerdeki otu bırakıyorlar. Milletin fidanlarına sünüyorlar. Geçen gün Hasan emmimin yaptığı aşıya sün. İki tane yarma aşı yapmışmış. Kuru dalı almış ağzında çeviriyor, kopatmış ha adamın yaptığı aşıyı ya. Birini kırmış, birini ağzında çeviriyor. Hasan emmi dedim, beyim çok büyük kabahatim var dedim. Neydi bakayım dedi. Ondan sonra işte avradı Hacı annem de keser çekiyor soğana, sarımsağa. O da şöyle doğruldu, dinliyor. Ya o kadar dikkat ediyordum Hasan emmi de dedim ya. Til örgünün üstünden uzanmış dedim. Şero geçi dedim. Aşıyı kopatmış Hasan emmi ya dedim. Ondan sonra Hacı annem şöyle baktı el işaretiyle şöyle. Bir oğlum git şuradan dedi. İşinin adı ne bir daha yapsın dedi. <laughs> Bizim Hacılarlı maşallah çok hoşgörülü ya. Seviyorum yani, kendi insanım deyin değil de. Çok hoşgörülü ya. Ondan sonra Hasan emmi dedi ki bire oğlum öyle kuş mu olur dedi ya. Git dedi bir daha yaparık dedi. <laughs> İşin rast gelsin Hasan emmi dedim. Söyleyeyim de vebalde kalmayayım dedim. Ondan sonra neyse diyeceğim, milletin e, fidanlarına sünüyorlar. Lan oğlum kızım fidana sünmeyin işte. Dünyanın otu var şurada. Envai çeşit yerde ot var. Envai çeşit çalılar var. Til örgüye uzanıp arkasındaki til örgünün içindeki aşıyı kopatmak ne demek ya?
Şennakas. Keçi şennakas işte. Ondan sonra on gün daha şuralarda bir dayanayım, sürükeyim şuralarda da. Ondan sonra beni o dağlar paklar arkadaşlar. Şu dağlar var ha, oh. Dün Yakup keyfini almış arkadaş. Ee, ben çit çekiyordum, o çıkarttıydı. Zirveye çıkmış. Onda da biraz rüzgar esiyordu herhalde. Biraz da mideyi üşütmüş. İki gözümün çiçeği. Ondan sonra. Ee Ceylin sen de yattın. Ben de mi yatayım kızım şuraya? Ben de mi uzanayım şuraya? Ha, aferin Nuriyem, sen yayıl böyle. Homurdana homurdana yayıl kızım. Aferin kızıma. Ondan sonra o keyfini aldı dağların şöyle bir tane ilk açılışını yaptı arkadaş. Şimdi de ben yapacağım. Şöyle üç beş gün daha geçsin de. Şöyle meşenin yaprakları iyice güzelleşsin şöyle. Ondan sonra çıkadayım kızlarımla orada bir gezeleyim. Oh, tertemiz hava alayım. Hatta orada bir de piknik yapayım. Bu arada da dilkiler şuradaydı. Peş peşe ikisi gidiyordu şöyle süratli koşarak. Ben de korksunlar diye harala gurele ses çıkarttıydım. Durmuş bana bakıyorlar. Hiç kaçmıyorlar. Dinek sallıyorum, bağırıyorum. Hiç oralı olmuyorlar. Tıngırında değil. Hiç sallamıyorlar bile beni. <clears throat> Ben de hemen şüphelendim işte, kenarda oturuyordum şurada, hemen kalktım. Küçük yavruların yanına geldim. Ne bileyim, tüfek yok. En azından saldırdım oldurdu muydu dineye vururum. Bir şeyler ederim, kurtarmaya çalışırım. Arkadaşlar şeyin, tel örgünün, çiftliğin şuradan neyi geçen? Bir şey geçti o tarafa ya. Arkamdan mı dolanıyorlar, ne oluyorlar? Köpek olsa işte yanımda sıkı mı yaklaşacak? Hele hele Lili. Tamam, şer bir köpek. Hep işi gücü şerlik. Diktiğim ceviz fidanlarının kokunu kemirmiş, hep kuruttu. Lan bunu neyi kemiriyor, neyi kemiriyor? En son kemireken gördük ha. Biberlerimi kırdı. Ondan sonra Domateslerimi kırdı, hep haşat etti. Oturmuş da domates yiyor. Ben yedim de sana kaldı. Allah Allah. Köpek domates yer mi ya? Vardım ki şakır şukur şakır şukur ağzından sil, sil sümük birbirine arışmış hep. Haşır huşur yiyor. Şer bir köpek ama yani bu dilkiye iyi gider. Hiç yani usanmaz, şu dağın tepesine çıkar iner. Öteki esas Tomris'im e, o daha fena, Tommy'nin dişisi. O, o bir efsane de. Geçen günü Tilörgün'ün yanında şeyi görmüş. Dilkiyi görmüş. Allah Allah. Kendini yerden yere vuruyor. Eğer bıraksam var ya. Gider. Bıraksam gider. Hiç. Zaten bir gitti. İki ay mı üç ay mı aradım. Gücüm buldum. Ondan sonra bulamamış burayı da, evi de. Gidince şu karşı depenin oradan gittiler şöyle. Oradan ta aşağıya karpuz sekisi köylüğü var. Onun oraya gitmişler. Ondan sonra <clears throat> ucun uç bela buldum onu. Şimdi boşlamaya çekiniyorum. Bir tane şöyle kuçen olsa da Arif'in büyük it var. Bir tane ona çekebilseydim onu. Efsane yavrular alacaktım ondan Allah'ın izniyle. Ha. Kuçen olmadı hayvan niyeyse. Anlayamadım ben bir türlü. Yani ben şunu anladım. Köpek çok çok önemli abi. Çok. Şurada yanımda yatıyor hayvan mesela. Böyle dilki gidecek lan, kokusunu alacak, duyacak, hissedecek. Birdenbire ben göremiyorum mesela dilki ama o biliyor. Birden bir kalkıyor, delileniyor, peşine düşüyor. Epey uzaklara sürüyor. Ama şimdi cirit atıyor dilkiler. Bağlı olduğunu biliyor çünkü köpeklerin. Ne akıllı ne kurnaz bir hayvan bu şeyi. Dilkiler. <clears throat> Arkadaşlar beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayak. İki gözümün çiçekleri. Paylaşak arkadaşlar. Arkadaşlarımıza tavsiye edek. Diyek ki hani <clears throat> ya bir tane dayı var. Emekli olmuş, geç işine başlamış. Hiç yoktan geç üretmeye çalışıyor. Ekonomiye faydası olmaya çalışıyor. Ona abone olak da destek olak deyin şöyle. Sağa solu sıkıştırın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.